Hepiniz yeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün bugün yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüzüncü yılı kutlu olsun arkadaşlar. Ee, İstiklal Marşlarımızı da okuyacağız zaten bugün ee, balkonlarımızdan siz de okumayı unutmayın. Dediğim gibi tekrardan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Çok beklediğiniz bir videoyla karşınızdayım. Kanallarınızı inceleyeceğim. Yani sizin kanallarınız da var biliyorum tabii ki de. Ben de zaten bazen izliyorum sizi de. Ee, çok yorum yapanları, böyle çok videoma gelenlere destek vermeye çalışıyorum ben de. Ee, bugün bir, bir ara ben beş altı gün önce falan bir topluluk atmıştım arkadaşlar. Ee, gönderi atmıştım. Kanallarınızı yazın yorumlara. Ben bakayım videomda, inceleyeyim kanallarınızı dedim. Zaten herkes istediği için ben de bunu bir, böyle bir video yapayım dedim arkadaşlar. Bugün kanallarınızı inceleyeceğim arkadaşlar. Çok fazla kanal geldi. Gerçekten hani çok kanal var e, yorum atan. Bu arada niye ben böyleyim? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz berberler kapalı ve evde saçımı kestim. Annemlerle kestik ve gibi oldu bence. Bilmiyorum ama bence kötü oldu. İşte göstermek de istemiyorum pek yani. Çünkü hiç güzel olmadı. Hiç hoşuma gitmedi. Kanalları incelemeye başlayacağız. Like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Instagram adım enes pala sıfır yedi. Beni takip edin. Ben de sizi takip ederim istiyorsanız. Hadi videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar yirmi üç Nisan özel Atatürk tişörtümle bugün videodayım. Evet, şimdi kanalları incelemeye başlayacağım arkadaşlar ama öncelikle benim biliyorsunuz çok yakın bir arkadaşım. E, bayağıdır zaten tanıyanlar vardır videolardan filan. E, yeni bir kanal açmış arkadaşlar, Batuhan. Bakın şöyle videoları var arkadaşlar. Brawl Stars videoları çekiyor galiba. E, siz de kanalına bakabilirsiniz. Şuradan falan çıkmıştır kartlarda. Brawl Stars videoları çekiyor. Hani daha yeni başladı. Brawl Stars izleyenler yani gidip son videosuna like, yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada Ramazan da bir kanal açmış galiba. Onun kanalında abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle videoları var. Call of Duty falan çekiyormuş. Ee, bunları özellikle göstermek istedim arkadaşlar. Bu arada her kanalı böyle çok detaylı inceleyemeyeceğim. Hani sadece böyle bir ufaktan bir böyle bakacağım. Göz gezdireceğim o kadar, çünkü çok uzun video olur arkadaşlar. Herkese bakmaya çalışırsam. Evet, dediğim gibi onlara da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İncelememize başlayalım. Sizin kanallarınıza başlayalım. Evet, ilk kanalımız Hakan Bahar. Zaten Hakan'ı tanıyanlar bilir, bilen bilir. Ee, Amasya'dan ta Amasya'dan Antalya'ya bizim yanımıza gelmişti. Vallahi çok kral biri gerçekten, ee, güzel videoları da vardı. Ama bu yeni kanala geçtiği için galiba az videosu var. Bakın zaten benle bir vlog da var böyle. Enes Batur Ayaz yeni şarkısı falan. Böyle güzel videoları da daha yakında gelir zaten. Hakan'ın kanalı böyle arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. Şimdi sıradaki kanalımız Emre Çeber. Ben Emre diye bir kanal açmıştı Emre. Önce kanalı da vardı ama kapandı galiba. Bir tane daha kanalı var. Evet, Emre'nin videoları nasıl bakalım şöyle bir. YouTube'u bırakıyorum. Enes Pala sıkıldım tepki. Bunu da izlemiştim full. Ee, bakın Palyaço Tayfun bana hediye aldı filan. Böyle güzel videoları da var. Vine videoları var. Komik videoları var arkadaşlar. Haber videoları filan. Güzel videoları var Emre'nin de. Zaten bin altı yüz abonesi var. Tavsiye ediyorum, bakabilirsiniz. Sıradaki kanalımız Sinem Müjgan Pehlivan. Sinem abla selamlar bu arada. Gerçekten çok güzel videolarım var. Ee, ben de izliyorum ara ara gördükçe. TikTok videolarını atıyor. Ee, komik videolar var, bakın izlenmeleri de güzel aslında. Ama bazı videolar az izlenmiş. Olsun. Ee, güzel bir kanal arkadaşlar. Siz de bakabilirsiniz. Ee, abone olabilirsiniz. Sıradaki kanalımız Muhammed Bekir Akkuş arkadaşlar. Ee, bakın şöyle güzel videoları var. Tepki videoları var. Daha böyle bakın o da çekmiş kanalları inceliyorum diye. Böyle soru cevap videoları var. Güzel videoları var. Bak bilyeli araba yarışı. Güzel videolar bunlar. Ben de izliyorum. Burada izlemeni gösteriyor ama izliyorum yani. Sıkıntı yok. Evet, şimdiki kanalımız arkadaşlar Muhammed Yasin. Muhammed'e bakalım. Bu arada Muhammed Bekir Akkuş'a da abone olmayı unutmayın. Şimdi sıradaki Muhammed'e geçiyoruz. Bu Muhammed Yasin. <laughs> Evet, Muhammed'e geçiyoruz. Bakın onun da tepki videoları var. Bakın aynı videoyu ikisi de çekmiş. Çok güzel. Evet, böyle kanalı var Muhammed'in de. Bakın benim sosyal deneyime tepki yapmış adam. Siz de bakabilirsiniz arkadaşlar. Güzel videoları var. Şimdi e, sıradaki kanalımıza geçiyoruz arkadaşlar. Sıradaki kanalımız arkadaşlar E T Ç Yapım. E, E T Ç Yapım kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel videoları var. Ben de zaten bayağıdır bakıyorum. Bakın Palyaço Tayfun filan. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kısa kısa geçiyorum. Kusura bakmayın çünkü mecburen geçiyorum. Bu arada bir de şunu demek istiyorum. Bazı kişiler var. Hani normalde videolarıma yorum atmıyorlar. Hiç gelmiyorlar. Ne bir Instagram'dan takip ne de ne bileyim. Hiç böyle videolara gelenler yok bazıları ama sırf kanal tanıtımı dediğim için yazıyorlar hani kanalımı tanıt diye. Arkadaşlar tanıtırım, sıkıntı yok ama desteğe destek yani.
Sırf kanal tanıtımı dediğim için yorum atmayın arkadaşlar. Yani bunu sadece birkaç kişi var öyle. Yani çok fazla kişi olduğunu düşünmüyorum. Hani herkese öyle değil tabii. Talha Osman. Bakın Talha'nın da güzel videoları var. Ee, böyle. Evet. İşte arkadaşlar böyle. Talha'nın da böyle videoları var. Güzel videoları var bayağı. Çok video atmış. Güzel yani, inşallah iyi yerlere gelir. Abone olabilirsiniz. Sıradaki kanalımız Sevda Yan T V arkadaşlar. Ee, Sevda ablaya da selamlar bu arada. Güzel yemek tarifleri falan yapıyor arkadaşlar. Bakabilirsiniz diyeceğim ama annelerinize izletebilirsiniz. Yani güzel videolar var. Bu şekilde. Yani gördüğünüz gibi abone olabilirsiniz arkadaşlar. iki bin üç yüz abonesi var. İsteyenler abone olabilir. Sıradaki kanalımız Tekno Oyun Ömer. Bakın Tekno Oyun Ömer'in de böyle Twitch yayıncılarıyla alakalı komik videoları var galiba. Veya C S G O videoları. Ona da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sıradaki kanalımız Batuhan Badak ama Batuhan'ın sadece bir videosu var. Hadi abone olayım. Enes Batur Ayaz Teaser. Ben de atmıştım bir tane Enes Batur Ayaz Teaser. İkinci kanalımda. İkinci kanalıma abone olabilirsiniz. Bakın böyle.
Ayaz vurur yine donar umutlar.
Şimdi kanalımız Jusey arkadaşlar. Jusey Official. Rap videoları atıyor galiba. Aynen, rap videoları atıyor arkadaşlar. Ee, dinlemiştim. Güzel yani. Siz de e, bakabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Sıradaki kanalımız Hüseyin Erşahin. Bu arada burada izleme de gösteriyor bazı videolar ama izliyorum yani. Gerçekten Enes Batur'a girsem Enes Batur'un videolarını bile izlememiş gösterir. Ama izliyorum çoğunu. Ee, Hüseyin Erşahin'de güzel videoları var. P U B G oyun videoları falan çekiyor galiba. Abone oldum. Güzel videolar. Siz de bakabilirsiniz arkadaşlar. Ayhan Ölmez'in kanalına da abone oluyoruz arkadaşlar. Bakın böyle videoları varmış Ayhan'ın da. Abone olduk arkadaşlar. Siz de abone olabilirsiniz. Sıradaki kanalımız arkadaşlar Şahan Mamo. Ee, vlog videoları var. İnceleme videoları var. Güzel izlenmeler almış aslında. Güzel yani. Siz de bakabilirsiniz arkadaşlar. Böyle güzel videolar yani. Şimdiki kanalımız Mehmet Kaçmaz arkadaşlar. Mehmet Kaçmaz da ne videolar atıyormuş. Bakıyoruz hemen. Ee, film dizi fragmanları falan atıyor arkadaşlar. İnceleme videoları, fragman, o tarz şeyler. İlgilenenler varsa dediğim gibi bakabilirler. Herkesi bekliyorum. Ona da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sıradaki kanalımıza geçiyoruz. Kanalımız arkadaşlar altı sekiz Sokak. Zaten e, izliyorum ben de. Güzel videoları var gerçekten. E, Böyle sosyal deney, şaka videoları, o tarz şeyler. Ben de önceden çekiyordum böyle videolar ama az izleniyordu. Hani gereken ilgiyi görmüyordu o kadar uğraşa göre. Yani gördüğüme göre altı sekiz sokak da öyle. Hani tamam güzel videolar ama maalesef artık YouTube güzel videoları önermiyor arkadaşlar. Ee, bana da çok eğlence videosu çek diyenler oluyor ama izlenmiyor yani arkadaşlar. Kimse izlemiyor. O yüzden izlenen videolara yönelmelisiniz. Şimdi abone olabilirsiniz bu arada altı sekiz sokağa. Şimdi kanalımız Enes Onay arkadaşlar. Enes Onay'ın kanalına bakıyoruz. Böyle o da gece üçte videoları çekiyor böyle. Bakın böyle güzel videoları var Enes'in de. Adaşım bu arada. Ee, ona da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel videoları var. Şimdi kanalımız Oğuzcan Oruç. Oğuzcan Oruç'un kanalına bakalım. Bir günde iki video atıyormuş. Ama atmıyormuş. Orada öyle yazıyor ama atmıyormuş. Olsun, Oğuzhan güzel videolarım var gibi. Dondurmacı Rod beni kaçırdı. Gece üçte sakın Sonic X ile yarışmayın. Evet arkadaşlar, Oğuzhan Can Oruç'a da abone olabilirsiniz. Şimdi kanalımız mister Dead P V P. mister Dead tanıyorum galiba. Bakın aboneymişim zaten. Abone olabilirsiniz. Minecraft videoları, oyun videoları, her şeyi çekiyor adam. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Geneli Minecraft. Güzel videoları var. Abone olabilirsiniz. Şimdiki kanalımız. Şimdiki kanalımız arkadaşlar Alperen Övecek. Alperen'in de hiç videosu yokmuş. Eğitim Vadisi. Eğitim Vadisi'ni arkadaşlar ben paylaşmıştım biliyorsunuz. Tanıtım almıştı benden. Eğitim Vadisi. Bakın şurada. Ne bileyim. Bakın arkadaşlar Eğitim Vadisi'nde güzel videoları var. Şöyle göstereyim onu da. Ee, eğitim videoları çekiyor arkadaşlar. Adından anlaşılacağı gibi. Böyle bana soranlar oluyordu. Montajlarını nasıl yapıyorsun? Onu bunu nasıl yapıyorsun? Bu kanaldan her şeyi öğrenebilirsiniz aslında. Gayet güzel videoları var. Kolay, öğretici, güzel videolar bakabilirsiniz. Ferit Kuliyev. Ferit'e bakalım arkadaşlar. Ferit'e bakıyoruz. Evet, Ferit'in Ferit'in de güzel videoları var arkadaşlar. Şöyle bakalım. Hani komik videolar paylaşıyor böyle. Gündemle alakalı videolar. Ona da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiki kanalımız Enes Çalışkan. Enes'in videolarına bakıyoruz. Kaliteli videoları var gibi. Hani küçük resimlere bakınca şöyle görüntü kalitesi falan güzel videoları var gerçekten. Ben de izlemiştim birkaç defa. İzliyordum yani önüme çıktıkça şu videoları falan. Güzel videoları var ama dediğim gibi hani ben de zamanında böyle kaliteli videolar çekmeye çalışıyordum, böyle güzel videolar ama hak ettiği değeri almıyordum. Dediğim gibi şu an böyle videolar az izleniyor yani. Onda da öyle. Enes'te de öyle. Adaşım zaten. Onda da böyle yani belli oluyor. Ama güzel izlenen videoları da var.
Videolara abone olabilirsiniz Enes'e de. Şimdiki kanalımız T V T Cover. T V T Cover şarkı videoları atıyor arkadaşlar. Bakabilirsiniz, güzel şarkıları var. Dinlemiştim ben de. Ee, abone oldum arkadaşlar. Aboneyim zaten. Siz de abone olabilirsiniz. Şimdiki kanalımız Berat Game T R. İşte Berat'ın bir videosu varmış. Brawl Stars oynuyorum diye. Ee, abone oldum. Bakabilirsiniz, yeni başlıyor galiba, bilmiyorum. Abone olabilirsiniz. Şimdi ben Oğuz'un videosuna geçiyorum. Bu arada dediğim gibi çok kanal var. Ee, herkes beni incelemedi diye ilk baştan çıkmaz inşallah. İzlerler. Çünkü bazıları sona kalabiliyor, bazıları başta oluyor. Öyle değişiyor. Oo bak ne çekmiş. Kargocu bana Omnitrix'i getirdi demiş. Vay vay. Ben ten videosu. Bakalım hemen Oğuz'un videosuna. Bu arada Omnitrix ile alakalı ne videolar çekeyim bakalım.
Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber o neydi lan?
Kulaklık takmadım ben ya. Kargocu bana Omnitrix'i getirdi, sıkıntı.
Bilmiyorum ama arkadaşlar takabilirsek.
Evet, kendi yapmış. Güzel video. Like atalım hemen arkadaşlar. Ama yorum yapamıyorum. Yorumlar kapalı. Abone olabilirsiniz arkadaşlar Oğuz'a da. Mahmut Dilbe'nin kanalına geçiyoruz. Mahmut'un zaten beş bin üç yüz abonesi var. Evde oturarak kolay para kazanma demiş. Doğru mu acaba? Değildir. Instagram hesap çalma demiş. Instagram takipçilesi demiş. Instagram hesabı nasıl kasılır? Instagram takipçilesi demiş. Mahmut'un Instagram'ına bakıyoruz. Kaç takipçisi var hemen. yüz seksen üç. Evet, doğru arkadaşlar. Mahmut'a da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir bakmanızı tavsiye ediyorum. Bilge Gürel'in kanalına geçtik arkadaşlar. Bakın şöyle güzel videoları var. Ee, Bilge'nin de. Dediğim gibi arkadaşlar herkesi ilk başta inceleyemedim. İnceleyemiyorum. Sıraya göre gidiyorum hani yorumlara göre. Ondan dolayı böyle sona kalanlar veya ilk başta niye ben yokum diyenler olmasın lütfen. Hani gördüklerimi sırayla inceliyorum hani. Bakıyoruz. Dediğim gibi güzel videolar var. Parodi videoları filan. İnternet kafe, para yiyen adam. Yani güzel videolar. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sıradaki kanalımız arkadaşlar Ee, Enes Şahan. Bakın şöyle güzel videoları var onun da. Tepki videoları çekiyor. Dans ederek tavuk taşıyan zinciler. Dayı kanki ne yaptın bu küçük resimle? <laughs> Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle güzel videoları var Enes'in de. O da adı, oğlum herkesin adı Enes lan. Burak Bozkurt'un kanalı da böyle arkadaşlar. Burak Burak'ın da e, ne videoları var? Oyun videoları var. Böyle güzel videoları var.
Bakın ona da abone olabilirsiniz. B C K Brawl Stars. B C K Brawl Stars. O da Brawl Stars videoları çekiyor. Bu aralar Brawl Stars çok meşhur. Herkes onu çekiyor. Bakın şöyle. Kolum ağrıdı mouse tutmaktan artık. Ah, kaslarımı göstereyim arkadaşlar. Tamam, devam edelim yani. Kamera çatlayacak falan. Brawl Stars'a da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiki kanalımız Mert S V O arkadaşlar. Mert S V O ne videolar atıyormuş? Survivor canlı izle bin seksen p Acun Ilıcalı konuşuyor. Risk Halife var mı? Bu arada ben de izliyorum Survivor arkadaşlar. Barış Murat Yağcı'yı destekliyorum. Siz izliyor musunuz? Yazın yorumlara. Evet, Mert S V O'nun da kanalına abone olabilirsiniz. Şimdi F M X'in kanalına geçiyorum. Efe'ye de abone oldum arkadaşlar. Abone değilmişim galiba, bilmiyorum. Evet, Efe'nin, vay, Efe'nin güzel izlenmeleri var aslında. Bakın. Abonesine göre gayet iyi bence. Abone olabilirsiniz arkadaşlar Efe'ye de. Harun Özmen. Harun abiye buradan selamlarımı iletiyorum. Onu da bayağıdır zaten takip ediyorum. Arkadaşlar dediğim gibi herkesi başta koyamıyorum. Sırayla inceliyorum yorumlara göre. Harun abi de sonlara kaldı. İnşallah görür. Evet, şöyle bakıyoruz. Güzel videoları var Harun abinin de. Böyle parodi videoları var. Hani montaj videoları. Ee, güzel videoları var yani. Bakabilirsiniz, abone olabilirsiniz arkadaşlar Harun abiye de. yedi bin abonesi var. Artık son üç dört kanal arkadaşlar. Bakalım. Murat Yılmaz'ın kanalına bakıyoruz. Bilemezsen patlarsın. Soru bilgi yarışması. Yarışması. Evet, okuyamadım. Evet. Paranın üzerine ismini yazarak kanal tanıtımı demiş. Allah Allah. Mantıklı lan aslında. Paranların üstüne şey yazacaksın. Kanalın adını yazacaksın. Oradan bir sürü kişiye gidecek kanal. Bir sürü abone olun. Murat'a da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiki sıradaki kanalımız Oyun Rafı. Oyun Rafı'nın kanalına bakalım. Oyun Rafı'na abone olalım. Evet. E, Oyun Rafı'nın da böyle videoları var arkadaşlar. Oyun videoları var. Futbol videosu varmış. Basketbol videosu. Böyle güzel bir arkadaşlar. Yani siz de abone olabilirsiniz. Ben de abone oldum. Şimdi geçiyoruz Şipşak. Şipşak kanalına girince abi güzel küçük resim. Bence güzel. Evet.
İnceleme videoları var. A S M R, A S M R, ee, deprem habercisi uygulama. Böyle videolar var arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Şipşaka'da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Çılgın Kadir'e geçiyorum arkadaşlar. Çılgın Kadir. Çılgın Kadir. Çılgın Kadir'in ne videoları var? Çılgın Kadir'in P U B G videoları varmış arkadaşlar. P U B G videoları çekmiş. Ee, bakabilirsiniz, abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aa bitmiş arkadaşlar. Bugünlük bugünlük yirmi bir dakikadır ben inceliyorum. iki üç dakikada bir video girişi oldu. Neredeyse bayağı uzun oldu video. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çok kanal geldiği için bu kadar olacak. Görüşmek üzere. Eğer bu videoya eğer bu videoya yirmi dört saat içinde üç yüz like gelirse devamını çekerim arkadaşlar. bir iki gün içinde tekrardan bu videonun altına gelen yorumlardan. Devamını istiyorsanız dediğim gibi yirmi dört saatte üç yüz like bekliyorum. Tabi ilerleyen zamanlarda bakarız yapabilirsek ama bu videoya yirmi dört saat üç yüz like gelirse bir iki gün sonra anında tekrardan yapacağım videoyu arkadaşlar. Beni Instagram'dan takip edip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve bu arada katıl sekmesi de arka katıl sekmesine katılmak zorunda değil tabii ki de. Hani isteyenler katılabiliyor. Üyeler, üye olanlara özel ayrıcalıklar var arkadaşlar. Bakabilirsiniz detaylara. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.